Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam Maturidi rahmetullahi Tevrat'ı Kur'an tefsirinden Bakara Suresi yüz yetmiş ikinci ayet okuyoruz. Ey iman edenler! Size rızık olarak verdiğimiz şeylerin helal ve temiz olanlarından yiyin ve Allah'a şükredin. Gerçekten ona kulluk ediyorsanız. Ey iman edenler! Size rızık olarak verdiğimiz şeylerin helal ve temiz olanlarından yiyin. Bu ayet iman edenlerin yiyebilecekleri ve Allah'ın bu hususta emrettiği şeylerin helal yiyecekler olduğunu göstermektedir. Ayrıca ayetin bu kısmında rızkın bir kısmının helal ve temiz, bir kısmının ise pis ve haram olduğuna delil vardır. Şayet yiyeceklerin temiz olan ve olmayan türleri bulunmasaydı onlar da temiz olma şartı aranmaz, sadece size verdiğimiz rızıklardan yiyin denilirdi. Eğer denilirse ki haram olan şeylerin rızık olarak yaratılmasının imtihan açısından hikmeti nedir? Buna şöyle cevap verilir. Her hususta imtihana tabi tutmanın nirengi noktası budur. Allah insanların gıdasını yaklaşmalarını emrettiği şeylere de tevdi ettiği gibi nefsani arzularının tatminini kaçınmalarının istediği haramlara da koyar. Zaten zorluklarla denemekten anlaşılan mana da budur. Ve Allah'a şükredin. Temiz olan şeyleri size mübah kılması sebebiyle gerçekten ona kulluk ediyorsanız, yani bunca nimetin ondan geldiğini kabul ediyorsanız, gerçekten ona kulluk ediyorsanız, bir yoruma göre onu bir ve tek kabul ediyorsanız demektir. Bir başka yoruma göre ise anlamı şöyledir. Eğer kullukta hedefiniz sadece o ise ibadetinizi ona özgü kılın, hiçbir şekilde hedef değiştirerek başkasına kulluk etmeyin. Bütün güç ve kudret Allah'a aittir. Denilir ki ayette yer alan in edatı is anlamına gelir. Buna göre anlamı şöyledir. Ona kulluk etmeyi tercih ettiğinize göre kendisine şükredin. Başka bir yoruma göre Allah'a şükredin mealindeki ifadenin anlamı size dini, peygamberi, Kur'an'ı ve diğer nimetleri ihsan etmesine mukabil Allah'a şükredenler olun demektir. Velhamdülillah.